Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Ayrıca benim Instagram Oya Sandığım sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bugün sizlerle çok güzel ve çok kolay bir oya modeli yapacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Bu oya bir, bir de bir tane daha oya var. O da iki. İnanın bir akşamda oturup bitirebileceğiniz bir oyadır. O kadar kolay bir oya göstereceğim şimdi size. Ben bile modeli çıkarırken şu kadar çıkarayım derken şu kadar örmüşüm. Yani böyle elinizden akıp gidecek bir model olacak. Ön, önden bir fragmanı geçeyim. <laughs> Çok abarttığımı düşünüyorum şu an ama inanın ki abartmaya değer bir model. Ee, çok kolay. Ee, sadece hmm, birazcık el yatkınlığı istiyor diyebilirim. Yeni oya yapmaya başlamışsanız muhtemelen yapmakta zorlanacaksınızdır. Çünkü örümcekli ve örümceklerin bir arada tutulması gerekiyor. Ee, bir boyda tutulması gerekiyor. Bunun için de bir püf nokta var ama ben şu an onu göstermek istemiyorum ama tarif ederim. Yanımda kalem yok çünkü kalemle böyle parmağımıza çizip örümceği o boyutta yapabiliyoruz. Bir arkadaşla görmüştüm. Ee, yani profesyonelseniz zaten oya yapımı konusunda buna ihtiyacınız olmayacaktır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Çok konuştum gerçekten. Hemen yazmamı, iplerimi, tığımı, tığlamamı söyleyip modelime geçmek istiyorum. Zaten model o kadar kolay ki dört dakikada size çok rahat anlatabilirim. Ne kadar uzatsam az yani. Evet, şimdi öncelikle yazmam Cenk marka. Rengi de yanılmıyorsam ki yanılmadığımı düşünüyorum, pişmiş ayva rengi. Ee, evet, buna numara yazmamışız. Birebir kendi rengiyle tığladım. Evet, yazma pişmiş ayva. Bunda çok eminim. Maalesef ipime numara yazmamışım. Ama e, ikinci bir renk olarak kırık beyaz üç yüz yetmiş beş kullanıyorum. yirmi bir numara tığ ve iki zincirle tığlama yapıyorum. Şöyle ki benim tığlamalarım birazcık geniş. E, bu oya için biraz daha sıkı bir tığlama gerekiyor bence. Benimki sanki böyle gergin durdum duracağım gibi oldu ama ütüde açılır diye düşünüyorum. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçelim. O kadar kolay ki. Bakın şimdi bana hak vereceksiniz. Evet, tığlamamı kendi rengiyle yaptıktan sonra diğer rengimi alıyorum. İki renkli bir çalışma olacak.
Evet, şöyle ipimizi tığ battımızdan tutturdum. Şöyle başlangıç için bir zincir çektim. Bir tane örümcek. Bakın şöyle, e, şuraya kalemle çizgi çiziyorlar, tamam mı? Mesela şurayı bir çizgi düşünün. Çizginin başlangıcını şu başlangıca, bitişini de böyle, e, ilmeğe denk getiriyorlar. Sonra bu şekilde örümcek yapıyorlar. Yani bütün örümcekler bu sayede aynı boy oluyor. Mesela şöyle tuttuğunuzda parmağınızdaki çizgi kadar örümcek çekmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi ben böyle şeylere gerek duymuyorum. Şu an yanımda kalem olmadığı için de gösteremeyeceğim. Bakın yandaki tığ battıya kapattım. Tekrardan bir örümcek. Yandaki tığ battıya kapattım. Örümcek. Yandaki tığ battıya kapattım. Yazmamızın dört kenarı böyle devam edecek. <clears throat> Evet, size demiş olduğum gibi çok kolay bir alt kesim kısım. Alt kesim dedim ya. <laughs> Neyse, e, olur böyle şeyler. Evet, bakın böyle. İnanın ki, e, kendi adıma söylüyorum. Ben böyle bir oturuşta bu yazmanın dört kenarını bu şekilde örümcek yaparım. Çünkü öyle bir şey ki başlayınca kendinizi durduramıyorsunuz ama şunu da mutlaka yani söylemem gerekiyor. Kesinlikle örümcekler aynı boyda olmalı. Yani örümcek aynı boyda olmadıktan sonra arada bir tane potluk görünür ya da arada bir tane gerginlik görünür. Tabii kimse sizin yazmanızın neresi pot neresi gergin diye bakmaz ama yaptığımız işlerde böyle dümdüz inci gibi olmasını bekleriz. O yüzden bunda sadece burası çok önemli. Örümceklerin hepsi aynı boy olmalı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yapayım mı biraz daha? Aslında gerek yok. Bu kadar yeterli. Şimdi üst kısmından göstereyim size. Bakın böyle. Şöyle tuttuğumda bakın hep bir ilmek görüyorsunuz değil mi? Bir ilmek, bir ilmek, bir ilmek, bir ilmek. Hep bunları çekeceğiz. Yani şöyle bir baktığınızda çok karışık görünüyor. Bakın ne kadar karışık. Ama şöyle baktığınızda hep en öndekini çekeceksiniz. Hemen ben diğer rengimi alıyorum.
Bu arada videomu beğeni ve yorum da yapabilirsiniz. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. İzlemeniz bile yeterli. Evet, şimdi bakın hemen en önde gözümün ilk gördüğünü çektim. Kapattım bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Burada önemli olan, bakın nasıl göstersem size şimdi. Çok yakınlaştırdım. Bakın burada iki tane ilmeğim var. Arasından giriyorum. İki ilmeğin arasından kapatıyorum bakın. Hemen yandaki örümceği çekiyorum bakın. Kanadı çektim. Bakın kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şurada iki ilmek göreceksiniz. O iki ilmeğin arasından ben tığımı sokuyorum, ipimi alıp kapatıyorum. Hemen bakın yandakini çektim. İçinden geçirdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu kadar yakın çekim yapan da hiçbir oya sayfası bulamazsınız. Gerçekten bu konuda çok iddialıyım. Kıymetimi bilin. Evet bakın örümceği çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet bakın iki ilmeğin arasından girdim, kapattım. Evet bakın sıradakini çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki ilmeğin arasından bakın girdim, kapattım. Evet biraz uzaklaştırayım. Çünkü benim gözlerim rahatsız oluyor öyle. Evet bakın sıradan çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan giriyorum, kapatıyorum. Bakın hep sıradan çekiyorum bakın. O kadar kolay ki. Yani saymanıza da gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Böyle bunu alın. Televizyon izlerken çıtır çıtır yapın. Çok da güzel. Yani ben çok beğendim. Böyle kalem oyaları oluyor. Ben e, çok beceremiyorum kalem oyalarını ama bildiğiniz alt kısım kalem oyası gibi oldu yani. Ben şimdi hazırladığım modeli göstereceğim size. Ütülemedim. Onu belirtmek isterim. Bakın burada, bakın şurada benim örümceklerim büyük olmuş. Yani görebiliyor musunuz? Bakın kocaman durmuş burası. Yani size e, örümcekleriniz aynı boy olsun derken tam olarak bunu demek istedim bakın. Çok dikkat çekmez belki ama e, yine de kendimiz baktığımızda güzel görmek isteriz. E, birazcık da gergin durduğunu düşündüm ama bu ütüsüz hali ütülendiğinde çok daha güzel duracak. Bence çok güzel bir model.
Ee, geçenlerde on yazmalık bir sipariş yapmıştım. Keşke bu modeli yapsaydım. İnanın ki şu an modeli size anlatırken yani bu, bunu böyle bir yazmaya yapıp bitirmeyi çok istedim. Evet. Bakın böyle. Burada da bakın gergin şey bol yapmışım örümcekleri bakın. Nasıl böyle e, buruşuk durmuşlar yani. O yüzden bakın hepsi böyle inci gibi durmalı. Bakın şuradakiler çok muazzam. Ama bakın burada olmamış. Burada olmamış şurası. İşte ee, örümceklerimizi düzgün çekelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bakın arkadan da belli oluyor büyük yapılanlar. Evet, kalemle uğraşmak istemeyenler için güzel bir alternatif diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Benim gözüme çok hitap etti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve videodan sonra hemen yapacaksınızdır. Yapacak olanlara kolay gelsin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.